Evet sevgili dostlar, e, bu haftaki yayınıma yine tekrar hoş geldiniz. Geçen hafta ne yaptık? Geçen hafta hiçbir şey yapamadık. dokuzda mı ne kaldık? Çünkü bayağı sürprizlerin çıktığı bir haftaydı bana göre. Yani tekli oynadığım için bana göre sürprizlerin çıktığı bir haftaydı. Biliyorsunuz ki ben beş tane tek yazayım, gerisini çift yazayım. Öyle bir kupon yapma lüksüm yok. Çünkü neden yok? Spor Toto Teşkilatı'nı zengin etmeme gerek yok. O açıdan ben ufak çapta yaptığım kuponlarla her zaman söylüyorum sevgili dostlar. Ben e, Spor Toto benim e, bir yaşam tarzım. Yıllardır oynarım. Yıllardır oynarım. Bazı arkadaşlar soruyor. Ne tutturdun diyor abi diyor. on beşi kaç defa tutturdun diyor. Arkadaşlar on beşi tutturmak önemli değil. on beşi tutturduğunda aldığın parayı nasıl bir yatırıma, aldığın parayı nasıl bir yatırım yaptığın önemli. Yoksa Toto'dan almışsın beş bin lira, onu tekrar kumara bağlamışsın. Bir amacın olmuyor. Onun için bir oyun oynarken, bu kumar da olabilir, bilmem ne de olabilir. Bir oyun oynarken bir amacının, bir hedefinin olması lazım. O açıdan ben e, maksimum seksen liralık kupon yaparım. Kaybetsem üzülür müyüm? Hayır. Çünkü her gün doksan lira zaten sigaraya veren bir adamım. Onun için üzülmem. Ama iki binler, beş binler, yedi binler yatırırsam, e kardeşim ben insanım ya, üzülürüm. Ne kadar param olursa olsun üzülürüm abi. Üzülürüm. Ben paramın olduğu halde, paramın olduğu halde bugünün şartlarıyla konuşmam gerekirse elli iki bin liraya bir bot varmış. Ben o botu alıp giymem abi. Ben o botu alıp giymem. Ama tabii ki giyene de saygı duyarım. Parası var ki alıp giyiyor. Evet sevgili dostlar, bu kadar felsefe yeter. Bu hafta yine güzel maçlar var. İki maçı Fransa'dan vermişler. Altı maç İngiltere'den, üç maç İspanya, üç maç İtalya ve bir maçta Portekiz Ligi'nden verilmiş. iki maç Cuma günü, beş maç Cumartesi günü, sekiz maçta Pazar günüyle yirmi ikinci hafta Toto'yu kapatacağız. Arkadaşlar yeni yıl geliyor.
Hepinizin e, yeni yılını kutluyorum. Tamam, gerçi bu bizim kutlanacak bir şeyimiz değil ama yani bugün Hristiyanların kutladığı bir şeyi biz neden kutlarız? Ben bunu anlamadım. Bir Hristiyan bir Kurban Bayramı'nı, bir Ramazan Bayramı'nı kutlamazken biz e, Hristiyanların yaptığı bir sistemi neden kutlarız? Ben bunu da anlamış değilim. Neymiş efendim? Çam ağacı alırmışık. Alırlar. Ben öyle bir şey yıllardır, senelerdir yapmadım da yılbaşında kutlamam. Ha, yılbaşının nedir bir şeyi? Televizyonlarda programlar farklıdır. Dizilerden kurtuluruz o gün itibariyle, saçma sapan dizilerden. Ve eğlence programları olur. Onları seyrederim. Yani bugün Hristiyanların dayattığı bir kutlamayı biz Müslümanım diyen adam neden kutlar? Ben bunu da hala anlamış değilim sevgili dostlar. O açıdan yeni yılın herkese e, önce sağlık, sonra işlerinde başarı, sonra da iyi kazançlar getirmesini diliyorum sevgili dostlarım. Ve birinci maçta başlayalım. Arkadaşlar birinci maçımız Fransa Ligi'nden Monaco-Lyon maçıyla startımızı vereceğiz. Şimdi bana kalırsa e, Monaco-Lyon müsabakasında bir kazananın çıkacağını düşünüyorum. Ama ben diğer arkadaşlar gibi öyle çok analiz yapmam. Afrika Kupası'na kimler gitmiş, kimler kalmış, kimler sakat, kimler bilmem ne falanına filanına, Inter'ine, Milan'ına bakmam ben sevgili dostlar. Ben aklımdan geçeni e, yazarım. E, gelirse de Ekim'e, gelmezse de Kasım'a kadar derim. Sevgili dostlar, Monaco-Lyon maçına kazanan birinin, bir kişinin, bir takımın kazanacağını düşünüyorum ben. Ben bir iki çifte şans verdim bu müsabakaya. Lille Rennes mücadelesine de yine tekten bir verdim Lille sevgili dostlar. Leeds United, Manchester United. Arkadaşlar çok kötü bir Manchester United var. Gerçekten çok kötü bir Manchester United var. Ben burada diğer YouTuber'ların aksine, diğer YouTuber'lar ben diyor maçın favorisi ikiye aldım diyor.
Ama diyor gelirse diyor yüzde beşlik bir sekizlik oranıyla diyor Leeds United'ı da aldım diyor. Ben öyle yapmıyorum arkadaşım. Ben Leeds United alıyorum tekten bir. Sen Manchester United'a madem güveniyorsun direkt iki yaz. Ama ben burada direkt sürprize gittim sevgili dostlar. Tekten biri aldım. Everton Brentford. Brentford geçen bizi yanılmadı. Bir oynadığımız müsabakada farklı yendi. Bu sefer Everton'a kendi saha ve seyircisi önünde güveniyorum. Ve bu müsabakaya da yine tekten bir verdim sevgili dostlar. Şimdi beşinci maçımız Fulham Liverpool müsabakası. Yine YouTuber'lar burada. İşte Fulham çok iyi top oynuyor, üst düzey top oynuyor, falan oynuyor, filan oynuyor. Tabii maçın doğal favorisi Liverpool. Ama ben buraya yüzde beş, yüzde sekiz oynanma oranıyla Fulham'ı da yazıyorum diyor. bir iki. Yani adamın parası çok. Seni de o envale doğru yönlendiriyor. Yani sen de bir iki oyna, senin de paranı çok çok verelim şeye. Arkadaşlar Fulham Liverpool maçına ben tekten bir oynadım. Tabii ki maçın favorisi Liverpool'dur. O ayrı bir konu. Newcastle United Crystal Palace maçına da yine tekten bir oynadım sevgili dostlar. Tottenham Sunderland maçına yine tekten bir oynadım sevgili arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar, Manchester City Chelsea mücadelesi. Biz geçen haftaki kuponumuzda Chelsea Aston Villa müsabakasına bir iki çifte şans almıştık. Ve bir Chelsea var ki önde bitirdiği müsabakayı iki bir verdi. Şimdi gel sen bu Chelsea'ye güven. Ben güvenmem abi. Trilyar da vereceğini bilsem ben Chelsea'ye güvenmem. Manchester City yine tekten bir oynadım sevgili dostlar. sekiz maça kadar bir tane sıfır yok maçlarda. Siz koyabilirsiniz tabii. Lille maçına bir sıfır koyabilirsiniz. Leeds United Manchester United maçına sıfır iki oynayabilirsiniz. Everton Brentford maçına bir sıfır oynayabilirsiniz. Paranız bol çünkü sizin. Siz oynayabilirsiniz. Ben oynayamıyorum maalesef. Dokuzuncu maçımız Vallecano Getafe müsabakasına ben bir sıfır çifte şans oynadım sevgili dostlar. Espanyol Barcelona mücadelesine tekten iki oynadım.
Real Madrid Real Betis müsabakasına yine tekten bir oynadım sevgili dostlar. Como Udinese maçına çok iyi bir Como var. Yani takdir ediyorum oynadıkları futbolu. Ben Como Udinese maçına yine tekten bir oynuyorum sevgili dostlar. Atalanta Roma müsabakasında ben sıfır teğet geçtim. Bu maçta bir kazananın çıkacağını düşündüğüm için bir iki çifte şans aldım arkadaşlar. Lazio Napoli çok iyi bir istikrar yakalayan Nap- Napoli varken buraya tekten ikiyi attım arkadaşlar. Gil Vicente Sporting Lisbon maçıyla da bitiriyoruz. Tabii ki Sporting Lisbon'u yine tekten iki aldık arkadaşlar. Arkadaşlar bir, iki, üç tane çifte şans yazdık. Monaco Lyon maçına bir iki, Vallecano Getafe maçına bir sıfır ve Atalanta Roma maçına bir iki. üç tane çifte şansla seksen liralık bir kupon yaptım sizlere. Sevgili dostlar, bu kupon kimseyi öldürmez, kimseyi süründürmez. Yani her gün sigaraya doksan yüz lira veren bir vatandaş bu kuponu oynayabilir. Ama diğer YouTuber'ların yaptığı kuponu her vatandaş oynayamaz. Şimdi öyle kuponu ben de yaparım. Ben de yaparım. Ama benim yapmamla elime ne geçer? Yani burada sallamakla eline bir şey geçmez. Tabii ki biz de biliyoruz. bir sıfırları oynayalım, sıfır ikileri oynayalım, bir ikileri oynayalım, falan oynayalım, filanı oynayalım. Inter'le Milan'ı da oynayalım. Olmuyor sevgili dostlar. Şimdi bu arkadaşların bazı paralı kanalları da var. Bunlar kendi kanallarına da çağırıyorlar böyle. Hello, abone olmadınız, yalvarıyorlar böyle abone olun falan filan diye. Ben o tarzda bir adam değilim. Ben abone olmayın dememe rağmen beş yüz yirmi üç kişi beni takip ediyor. Çok teşekkür ediyorum. Yani bu işi yapıyorsan emek harcıyoruz diyor. Lan neyine emek harcıyorsun? Yani insanları niye kandırıyorsun? Yani ben şimdi şurada kelime oyununu seyrediyordum. Kelime oyunu bitti. Aa dedim, dur şu abonelerim için dedim Toto'yu yapayım. Hemen geçtim kameranın karşısına. Burada sizlere yorumlarımı yaptım. Ben altı gündür, yedi gündür veya on beş gündür veya bir senedir bunların analizlerini yapıp kafa ağrıtıp size yorum yapmıyorum. Hemen üç dakikada, beş dakikada. Çünkü neden? Takımları tanıyoruz, takımları biliyoruz. Bilmediğimiz takımlar değil. O açıdan yani bu insanlar insanları kandırmaya çalıştıkları için ben bazen sinir oluyorum sevgili dostlar. Bağışlayın beni ama Çünkü ben özü sözü bir insanım. Benim burada YouTube'dan hiçbir çıkarım, hiçbir kazancım yok. Benim reklam aldığım bir şey de yok. Hiçbir şeyim yok yani anlayacağınız. Yani ben gelin şuradan sizlere iddiadan kupon da vereyim falan, iki yüz elli lira bir WhatsApp hattına yatıracaklar falan. Ya bunlar ayıp be kardeşim. Vallahi ayıp. Elin ayağın tutuyor. Çalışıyorsundur da muhakkak. Ama bu kadar para gözlülük neden ya? Neden abi? Neden? Dün benim Allah rahmet eylesin yengem öldü. Giderken ne götürebildi? Hiçbir şey götüremedi. Herkes bunun farkında ama hiç kimse ölmeyecekmiş gibi yaşamanın derdinde sevgili dostlar. Yani yapmayalım böyle. Şimdi akşam ben e, Hünkar Mutlu, T R T Spor'da Hünkar Mutlu'yu izledim. Taktik analizi. İşte Bünyamin Gezer, Tarık Üstün. Bandırma'da oynanan müsabakada hakem bayrak kaldırmış. Adam titriyor. Titriyor. Yani üşüm, üşümüş adam. Titriyor. Ya o görüntüyü almışlar, kakır kakır gülüyorlar ya. Ya insanlık bu değil abi. İnsanlık bu değil. Sen reyting yapacaksın diye orada o adamın yani üzüleceksin, acınacak haline sen kahkahalar atıyorsun ya. Yani bu televizyonculuk değil abi. Yani onun için herkes, bakın herkes ölümlüdür ve herkes de bunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Her sağlıklı insan da bir özürlü adayıdır. Lütfen çevremizdeki yolda, orada, burada, caddede, otobüste gördüğümüz özürlü vatandaşlarımıza yardımcı olalım. Çünkü yarın bizim ne olacağımız belli değil. Sevgili dostlar, kafanızı çok şişirttim. Hakkınızı helal edin. yirmi üçüncü haftada tekrar görüşmek üzere. Ne diyoruz? Az oynuyoruz, öz oynuyoruz, hep oynuyoruz. Ne kendimizi sıkıntıya sokalım, ne düşmanlarımızı kendimize güldürelim, ne de çoluğumuzun çocuğumuzun rızkını Spor Toto Teşkilat Müdürlüğü'ne verelim. Sağlıkla kalın, dostça kalın. Yine on beş dakikalık bir videoyla sizlerin karşısındaydım.